Haydi. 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 Haydi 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 vira. Haydi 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 vira. Haydi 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 vira.
Yine mi sen?
Ha ben izimli zamanlarımda Zehra kovaladım doğru. Ama genelde başkomiser Ali. Basın lan geri. Devremin işi var içeride. Tek yanlışınız da buraya polisi yarım akıllı olun.
Haydi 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 vira. Haydi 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 vira. Haydi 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 vira.
Çabuk ayaklanmışsın.
Çok şükür.
Ne işin var senin burada?
Oruç kafa hiç çekilmiyorsun Eyşan. Bir bağırma. Yiğit! Fazla kalmayacağım zaten. Yiğit'i alıp çıkacağım. Yiğit! Yiğidim.
Tahir abi.
Ali! Ceylan'ı ve Yiğit'i alıyorsun. Şimdi gelen arkadaşla çıkıyorsun.
Ama...
Uzatma Berrak.
Bir dakika, bir dakika. Sadece Yiğit'i alma hakkım var. Berrak'la Ceylan'ı hiçbir yere gö...
Daha sorduk mu Eyşan Hanım? Sormadık. Ne zıplaysın?
Buyur Devrem.
Al bu üçünü abi, al.
Bir dakika, sen sarhoş... Taklidi yapan.
Komiser Ali, memnun oldum.
Haydi abi çıkın siz, ben birazdan geliyorum.
Hadi bakalım gençler.
Vedat'a haber verdim.
Ha? Ben de tam onu diyecektim. Vedat'ı çağır diyecektim.
Vedat bunu yaptığımız için bizi pişman edecek.
Tahir'in planı sağlam olması sizi riske atmaz. Sakince yürüsen.
Bu ne cüret? Seninle bir anlaşma yaptık. Anlaşma karşılıklı yapılır Vedat. Biz anlaşmadık. Sen şartını sundun. Şimdi de ben şartımı sunacağım. Ondan sonra anlaşmaya başlayacağız.
Karımın abisi ve yakın korumam olan Salih Sönmez, karımı ve oğlumu benden kaçırmak
Olamaz, Mustafa sana itirafım verdi.
Ben Nefes'in hapse girmemesi için senin şartını kabul ettim. Sen de hapse girmemek için benimkini kabul edeceksin.
Hapse girdiğim an seni geberttireceğim. Hapse girdiğim an seni geberttireceğim.
Sence benim canım umurumda mı?
Belki senin canın umurunda değil. Nefesin de mi cana umurunda değil?
Çok boş yapaysın. Sen Nefes'i Gürcistan'da bile öldüremedin. Çocuklarına da bir şey yapmazsın. En kötü sen hapse, ben mezara gireriz. Karım da çocuklarıyla rahat rahat yaşar. Bir kaleli gelini olarak.
Ne istiyorsun?
Hah. Şimdi anlaşmaya başladık. Yiğit'i her aldığımda Ceylan da Berrak da benimle gelecek. Nefes bilmese de kızıyla zaman geçirecek. Yiğit kardeşinden ayrılmayacak.
Sadece hafta sonları. Ve nefesin hiçbir şeyden haberi olmayacak.
Şimdilik. Velayeti aldığımızda şartlar değişecek. Ve bir şey daha. Eğer bir daha, bir daha Berrak'a dokunduğunu, onu cezalandırdığını, onun canını yaktığını duyarsam, bu itiraf polise gidecek. Diyeceklerim bu kadar. Hadi bana eyvallah. Hiç zahmet etmeyin. Ben yolu biliyorum.
Seni kurtarmak uzun zamandır yaptığım tek doğru hareketti. Teşekkür ederim Tahir.
Hiç teşekkür etme. Ben senin için kılımı bile kıpırdatmam.
Haydi gidelim.
Tahir abi, annem.
Korkma. Bundan sonra sizin canınızı acıtacak bir şey yapamayacak. Annene de sıra gelecek.
Hey ya dedim size, denizden gelen kaplan hepimizi kurtaracak dedim. Hey ya!
Bu mu senin bizi kurtaracak planın Eyşan? Nefesi hapse girmesiyle tehdit et. Tahir nasılsa susar öyle mi? Bırak susmayı. Kızımı aldı. Kızımı aldı! Nefes aldı. Yiğit aldı. Kızımı aldı. Senin yüzünden. Senin yüzünden! Senin yüzünden!